Akın nasıl? Ha, duydum hastaneye kaldırmışsınız. Üzüldüm ya. Bu Selim Koçovalı'nın soyu kurudu resmen, değil mi?
Bu saatten itibaren sadece kendini düşün Çağatay. Çünkü geliyorum oğlum. Geliyorum.
Biraz hızlı gitmiyor muyuz? Önce A S L, sonra N B R. Yatak en son.
Mezarlarında bile olsa kapatırım hesabımı. Sen de öyle yap evlat. Hesabını mahşere bırakma.
Beni hatırladın mı?
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.